Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Rabbi şrah li sadri ve yessir li emri vahlul ukdeten min lisani yefkahu kavli. Rabbi kad ateyteni minel mulki allemteni min ta'vilil hadis. Rabbi zidni ilmen ve fehmen ve elhiqni bis salihin. Kâle Allahu Teala fi muhkemi kitabihil kerim. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Ya eyyühellezîne âmenûttekullâhe vel tenzur nefsun mâ kaddemet ligadin vettekullah innallâhe habîrun bimâ ta'melûn. Sadakallâhul azîm. Ve kâle Resulullah sallallahu teala aleyhi ve sellem. Allahümme barik lena fi Recep'in ve Şaban ve barik lena fi Ramazan. Sadaka Resulullah ve sadaka Habibullah. Fîmâ kal ev kemâ kal. Aziz ve muhterem kardeşlerim, bizleri yokta var eden, varlığından haberdar eden, her türlü nimet ile bizi donatan ve bizleri Hazreti Muhammed Mustafa sallallahu teala aleyhi ve sellemin ümmeti kılan ve bizleri böyle mübarek bir üç ayların daha eşiğine kadar getiren, ulaştıran, bu günleri bizlere nasip eden, inşallah ihya etme şansını da bizlere bahşedecek olan Rabbimize sonsuz hamd ve senalar olsun. Habibi Edibi Hazreti Muhammed Mustafa sallallahu teala aleyhi ve selleme salatu selam olsun. Cenab-ı Allah cümlemizin günahlarını bağışlasın, bizleri kulluğuna kabul eylesin, Hazreti Muhammed'in şefaatine nail eylesin. Muhterem kardeşlerim, bugünkü sohbetimizde Cenab-ı Allah nasip ederse mübarek üç aylar hakkında kısaca bahsetmeye çalışacağız. İnşallah yarın sabahtan itibaren üç aylardan birincisi olan Recep ayına girmiş olacağız. Önümüzdeki hafta Perşembeyi Cuma'ya bağlayan da, yani Recep ayının ilk Cuma gecesi de mübarek regaib kandilidir aziz kardeşlerim.
Muhterem kardeşlerim, Cenab-ı Allah yaratmış oldukları mesela insanlardan bazılarını diğer insanlardan üstün kılmıştır. Nasıl? Peygamberleri diğer insanlardan üstün kıldığı gibi Cenab-ı Allah bazı günleri diğer günlere üstün kılmıştır. Cuma gününü diğer günlere üstün kıldığı gibi Cenab-ı Allah bazı mekanları diğer mekanlara üstün kılmıştır. Nasıl ki Mescid-i Haram'ı, Kabe-i Muazzama'yı diğer mescitlerden ve camilerden üstün kıldığı gibi bazı zaman dilimlerini de diğer zaman dilimlerinden üstün kılmıştır. İşte bu zaman dilimlerinden, yani üstün kılınan zaman dilimlerinden birisi de yarın sabahtan itibaren inşallahurrahman içi, içerisine dahil olacağımız mübarek üç ayların Recep ayının ilkidir. Aziz kardeşlerim, Recep ayı sade bizlerden değil, bizden önceki cahiliye döneminde de aynı şekilde mukaddes bir aydı. Muharrem bir aydı, haram bir aydı. Recep ayı girdiğinde cahiliye dönemindeki o kabile savaşları terk edilir. Yağmalar, hırsızlıklar, arsızlıklar, edepsizlikler terk edilirdi ve Recep ayının girişiyle herkes kendisini emniyet içerisinde hisseder, huzurlu bir şekilde hayatını devam ettirirdi. Muhterem kardeşlerim, İslam'ın gelişiyle Recep ayı diğer Şaban ve Ramazan ayı gibi daha da mukaddesleşti. Bunun sebebi ise Recep ayının ilk Cuma gecesi olan Regaib Kandili'nin içerisinde bulunması ve ayrıca Recep ayının yirmi yedinci gecesi olan İsra ve Miraç mucizesinin bu ayda meydana gelmesindendir aziz kardeşlerim. Vaaz-ı nasihatımın başında okumuş olduğum ayeti kerimede Cenab-ı Hak mealen şöyle buyuruyor. Ey iman edenler! Allah'tan korkun. Herkes yarın için ne hazırladığına bir baksın. Allah'ta sakının, çünkü Allah işlediklerinizden haberdardır.
Aziz kardeşlerim, Cenab-ı Allah burada bizlere açık bir ferman, açık bir ilanda bulunuyor. Ey kullarım, sizi yarattığım dünyada ebedi kalmayacaksınız. Siz dünyada misafirsiniz. Bugün var, yarın yoksunuz. Sizden önce nasıl ki anneniz, babanız, kardeşiniz, eşiniz, dostunuz olduğu gibi, nasıl ki onlar bugün mevcut değilse, yarın siz de bu dünyadan ahirete gidecek ve Allahu Teala'ya ne yapacaksınız? Hesap vereceksiniz aziz kardeşlerim buyuruyor. Muhterem kardeşlerim, Cenab-ı Peygamber aleyhissalatu vesselam mübarek üç aylar hakkında şöyle buyuruyor. Recep ayı Allah'ın ayıdır. Şaban ayı benim ayımdır. Ramazan ayı da ümmetimin ayıdır. Şimdi içine gireceğimiz Recep ayı Allah'ın ayıdır. Ne demek Allah'ın ayı olması? Aziz kardeşlerim, Cenab-ı Allah bu ayda kendisine ibadet eden, kendisine secde eden, kendisine yalvarıp dua eden her kulunun isteğine şeksiz ve şüphesiz, tereddütsüz bir şekilde melekleri amin der ve Cenab-ı Hak da kabul buyurur. Onun için Kur'an-ı Azimuşşan'da Cenab-ı Hak şöyle buyuruyor aziz kardeşlerim. Estaizu billah fefirru ilallah. Allah'a koşun. Allah'a koşun. Bakın yürüyün demiyor Cenab-ı Allah. Allah'a koşarak gelin. Çünkü rahmet Allah'ındır. Merhamet Allah'ındır. Mağfiret Allah'ındır. Size her türlü yardım ve desteği parasız, pulsuz, hiçbir sizde herhangi bir menfaat istemeden size teslim edecek olan Cenab-ı Allah'tır. Böyle bir Allah var iken, böyle bir yaratıcınız var iken sizlere özlem içerisinde, bakın dikkat buyurun, sizleri özlem içerisinde bekleyen bir Allah var iken sizin başka yerlerde medet beklemeniz, başka yerlere gitmeniz asla diyor Cenab-ı Allah benim tasvip edeceğim bir olay değil. Ben var iken bana gelin. Günahkar olabilirsiniz, hatalı olabilirsiniz, kusurlu olabilirsiniz. Ama şunu unutmayın ki günahınız ne kadar büyük olursa olsun, hatanız, kusurunuz ne kadar büyük olursa olsun, Allah'ın rahmetinden, Allah'ın merhametinden, Allah'ın mağfiretinden asla büyük değildir aziz kardeşlerim.
Kim olursan ol, ne olursan ol, Cenab-ı Mevla herkesi bekliyor aziz kardeşlerim. Onun içindir ki Cenab-ı Allah buyuruyor, koşarak Allah'a gelin. Çünkü Allah sizi özlemle bekliyor. Allah sizi hasretle bekliyor. Çünkü Allah sizi yeryüzüne kendi halifesi olarak yaratmış. Allah asla bir kulunu azap etmek istemez. Allah asla bir kulunu mahcup etmek istemez. Allah asla bir kulunu mağdur ve mahrum etmek istemez. Yeter ki kul gidecek kapıyı bilsin. Yeter ki kul çalacak kapıyı bilsin. Yeter ki kul yalvaracak yeri bilsin. O mutlaka cevap verecektir aziz kardeşlerim. Bu Allah ile olan Recep ayında diyor ki ilişkinizi sıkı tutun. Allahu Teala nasıl sizi özlem ile bekliyorsa siz de Allah Allah'a kavuşmak için aynı özlem ve hasret içerisinde olun buyuruyor. Şaban ayı benim ayımdır diyor. Yani aziz kardeşlerim, Allah'ın sizi nasıl hasretle beklediği gibi Hazreti Muhammed Mustafa sallallahu teala aleyhi ve sellem de şu anda cennette Kevser ırmağının başında Liva-il Hamd sancağını kurmuş ve ümmetini bekliyor. Bakınız, mahşer yerinde diyor, ben diyor Liva-il Hamd sancağını kuracağım ve o güneşin sıcağı altında benim son ümmetimi alıp da cennete girmedikten sonra orada asla ayrılmayacağım diyor. Biz böyle bir peygamberin ümmetiyiz. Bunun kadro kıymetini bilmeli ve bu aylarda onun sünnet-i seniyesine biraz daha sarılmalı, biraz daha ibadetlerimizi, taatlerimizi arttırmalı, ona salatü selamları çoğaltmalı, onun sünnetini hayatımıza uygulamalıyız. Aziz kardeşlerim, bunları yaptıktan sonra Ramazan ayı hasat ayı, bereket ayı, Kur'an ayı, af ayı, işte ümmetin ayı, tuttuğunuz her oruç sizi cennete götürecek ve Reyyan denilen kapıda hiç kimseye nasip olmayacak, girmesi nasip olmayacak bir kapıda Cenab-ı Allah sizleri ne yapacaktır? O kapıda, Reyyan denilen kapıda içeri alacaktır. İnşallah Rahman, Cenab-ı Allah bizleri o aya yetiştirir, günahlarımızı bağışlar ve bizi Reyyan denilen cennet, Reyyan denilen kapıda cennetine dahil eder. Muhterem kardeşlerim, Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam üç aylar geldiği zaman sürekli şu duayı ağzından eksik etmezdi ve bize de tavsiye ediyor. Siz de aynı şekilde o duayı sürekli yapın diyor aziz kardeşlerim. Nedir bu? Diyor ki ey Allah'ım, Recep ve Şaban'ı Bize mübarek kıl ve bizi Ramazan'a ulaştır diye dua buyurun. Yani Recep ve Şaban'ın bizim hakkımızda mübarek olması için, onu hakkıyla değerlendirebilmemiz için ve Ramazan'a kavuşup beratımızı almak için mutlaka Allah'a dua buyurun diyor. Allah hiç kimsenin duasını ne yapar aziz kardeşlerim? Asla boş geri çevirmez. Muhterem kardeşlerim, Recep ayı biraz önce de söylediğimiz gibi gerek İslam'dan önce de gerek İslam'dan sonra da mübarek bu bir aydır. Ve bu ayın kadro kıymetini mutlaka bilmemiz lazımdır. Bunlardan birincisi, Cenab-ı Allah nasip ederse önümüzdeki hafta Perşembeyi Cuma'ya bağlayan Regaib Kandili'dir. Yani bu Recep ayının içerisinde bulunan Ramazan'ın ve bin aydan daha hayırlı olan Kadir Gecesi'nin ilk müjdesi olan Regaib Kandili. Regaib Kandili Allahu Teala'nın kullarına bol bol bağışta bulunduğu ve az ibadetlerin karşılığında Cenab-ı Allah'ın çok sevap verdiği bir rağbet ayıdır. Bir insan neye rağbet ederse ona karşılık da aynı rağbeti görür. Yani bir insan kimi çok severse o kişi de onu sever. Aziz kardeşlerim, işte bizim de rağbet ayımız, mağfiret ayımız bu üç aylardır. Bu zaman diliminde mutlaka ne yapmamız lazım? Hesabımızı, kitabımızı düzgün yapmamız lazımdır aziz kardeşlerim. Regaib gecesi mutlaka ihya edilmesi, gündüzünde oruç tutulması ve o günde kendimiz için, annemiz babamız için, evlatlarımız için, vatanımız için, birlik ve beraberliğimiz için, dirlik ve düzenimiz için mutlaka ama mutlaka duada bulunmamız lazımdır aziz kardeşlerim. Çünkü bu iklim rahmeti bol olan bir iklimdir. Bu iklim duaların kabul edildiği bir iklim olduğunda mutlaka aziz kardeşlerim bunlarda faydalanmamız lazımdır. Yani zamanımızı boşa geçirecek bir zamana sahip değiliz aziz kardeşlerim. Nefes sayılı, saatler, dakikalar, saliseler hepsi bir bir yazılmış. Azrail kapımıza geldiği zaman elimizde lokma olsa o lokmayı yutmamıza izin vermez.
Ağzımızda su olsa onu yutmamıza izin vermez. Yani biz Azrail'e ya işte bekle de bana bir dakika zaman ver. Eşimle helallaşayım, kardeşimi göreyim, komşumu çağırayım, dostumu göreyim, falana borcum var onu ödeyeyim, şunu namazı kaza edeyim. Zerre kadar izin vermez aziz kardeşlerim. Öyleyse fırsat bizim elimizdeyken iyi değerlendirmemiz lazımdır. Bakınız, Mevlana Celaleddin Rumi Hazretleri şöyle buyuruyor aziz kardeşlerim. Diyor ki, ömür yarınlara bağlanan ümitlerle geçip gitmekte. Gafilce kavgalarla, gürültülerle, didinmelerle tükenip durmadadır. Sen aklını başına al da ömrünü şu içinde bulunduğun gün say. Bak bakalım bugünü de hangi sevdalarla harcıyorsun? Ölüm yolda durmuş seni bekliyor. Efendi ise gezip tozma sevdasında. Aziz kardeşlerim, ölüm yolda durmuş bizi bekliyor. Bu mübarek üç aylara bugün bizleri kavuşturan Rabbim, gelecek yıl aynı zaman dilimine kavuşup kavuşmayacağımız belli değildir. Geçen yıl Recep ayında, Regaib Kandili'nde, Ramazan ayında bizimle beraber aynı safta duran insanlar bugün bazıları içimizde yok. Kara toprakla kucaklaştılar. Yarın aynı durum bizim de başımıza gelebilir. Acaba bu insanlar kara toprağın altına girdiklerinde neyle karşılaşıyorlar? Orada ne yapıyorlar? Onların herhangi bir yardımcısı var mı? Onların o iki metre küp karelik bir yerde onlara ışık tutacak bir amel var mı? Onlara destek olacak biri var mı? Biz sıcak yatakta üşürken, biz her türlü nimet önümüzdeyken öyle gün gelecek ki o kara toprakla kucaklaşacağız. Acaba orada bize yardım ve destek olabilecek mi? Ona iyi bakmamız lazım aziz kardeşlerim. Recep ayının içerisinde olan ikinci kandilimiz de İsra ve Miraç mucizesidir aziz kardeşlerim. Malumunuz Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam bir gün Mescid-i Haram'dan namaz kılarken Allahu Teala Cebrail Aleyhisselam'ı gönderiyor ve Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ı Mescid-i Haram'dan alıp Kudüs'teki Mescid-i Aksa'ya götürüyor. Bu Mescid-i Haram ile Mescid-i Aksa arasındaki olaya İsra, yani gece meydana geldiğinden dolayı biz bu olaya İsra olayı diyoruz.
Ve daha sonra Mescid-i Aksa'dan Sidretül Münteha dediğimiz arada perdelerin olmadığı Cenab-ı Allah'ın ilahi sırlarını Peygamber Aleyhisselatu Vesselam'a bahşettiğini, bakın Kur'an-ı Azimuşşan'da Cenab-ı Allah şöyle buyuruyor. O gece, yani Miraç gecesinde Peygamber ile Allahu Teala'nın, Hazreti Peygamber Aleyhisselatu Vesselam ile Allahu Teala'nın durumu nasılmış? Allah Kur'an-ı Azimuşşan'da şöyle buyuruyor. Estağfirullah. Fekâne kâbe kavseyni ev ednâ diyor. Açık. O kadar yaklaştı ki diyor. Cenab-ı Allah o kadar yaklaştım ki diyor ona. Peygamber Aleyhisselatü Vesselam iki yay arası kadar, hatta daha yakındı diyor. Dikkat buyurun. İki ay arası kadardı diyor. Yani ok attığımız yaylar var ya, onun iki yay arası kadardı diyor. Allah ile peygamber arasındaki olay, yani yakınlaşma, ve ondan da yakındı diyor Cenab-ı Peygamber'e benim diyor. Allah işte böyle bir gecede ilahi sırlarını Peygamber Aleyhisselatü Vesselam'a veriyor. Ve Peygamber Aleyhisselatü Vesselam o gecede geri dönerken müminlere üç tane müjdeyle geliyor. Üç tane müjde. Nedir aziz kardeşlerim? Bunlardan birincisi beş vakit namazdır. Beş vakit namaz. Dikkat buyurun. Cenab-ı Allah yine Kur'an-ı Kerim'in başka ayeti kerimesinde buyuruyor ki, bir vakit namaz kıldığınız zaman on vakit namazın sevabını alıyorsunuz. On vakit. Bir vakit kıldığınız zaman on vakit. Beş vakit günde eda ettiğiniz zaman elli vakit. Bunu camide cemaatle beraber iade ettiğiniz zaman veyahut da camide cemaatle beraber namaz kıldığınız zaman yirmi yedi kat daha fazla sevap alıyorsunuz diyor. Yani camide cemaatle beraber bir vakit namaz kıldığınız zaman iki yüz yetmiş vaktin sevabını alıyorsunuz. Dikkat buyurun. Hiçbir yerde bu ikram yok. Hiçbir yerde bu ikramı bulamazsınız. Camide cemaatle beraber bir vakit namaz eda ettiğiniz zaman iki yüz yetmiş vaktin sevabını kazanıyorsunuz. Aziz kardeşlerim, bir vakte on vakit, camide kılınan namaz yirmi yedi derece daha fazla olduğuna göre gerisini siz hesap edin. Yani Allahu Teala kendi kulunu cennete göndermek için, günahlarını bağışlamak için, onun kusurlarını örtmek için adeta rahmet yağmurlarını indiriyor. Bereket yağmurlarını indiriyor ki kul ondan faydalansın.
Şu anda bakın Cuma'ya ilk gelip camiye ilk adım atan kişi kardeşimiz ne yaptı aziz kardeşlerim bugün? Bakın Cuma'ya, cemaate ilk gelip camiye ayağını atan kardeşimiz bir deve sadaka vermiş gibi sevap kazandı. Hem cuma namazının sevabını kazanacak, hem erken camiye geldiği için bir deve, dikkat buyurun, sadaka vermiş gibi Cenab-ı Allah amel defterine yazdı. İkinci gelen kardeşimize bir dana, üçüncüye gelen bir inek, bir horoz derken böyle. Son ezan okunan kişiye kadar Cenab-ı Allah sevapları dağıtıyor. Ama şu var, ne kadar gayret o kadar sevap. Ne kadar hizmet o kadar karşılık, değil mi? Yani erken camiye geldiğin zaman Allahu Teala son gelen ile adaletsizlik olmasın diye arasına mesafe koyuyor. İlk gelene deve veriyor, sadaka olarak sevap. Son gelene ne yapıyor aziz kardeşlerim? Cuma'nın sevabını bahşediyor. İşte Allah rahmetiyle yeryüzüne inmiş, kullarını rahmetiyle gark ediyor. Yeter ki kul ona yürüsün. İkincisi neydi aziz kardeşlerim? Amene Resulü. Her gece yatsı namazında okuduğumuz Bakara suresinin son iki ayeti. Değil mi? Son iki ayeti. Peygamber aleyhissalatu vesselam buyuruyor. Diyor ki yatsı namazını cemaatle eda edip ve yatsı namazının sonrasında Bakara suresinin son iki ayetini okuyup da giden, evine giden kardeşimiz eğer o gece ölürse şehit sevabına, şehit mertebesine ulaşır buyuruyor. Hani aziz kardeşlerim biz bazen usanıyoruz ya, ya yorgunum, argınım, işte şu namazda kılmayı versem veyahut da sıcaktır Ramazan orucunu tutmayı versem. İşte Allah ne buyuruyor? İşte o indirdiği Bakara suresinde La yukellifullahu nefsen illa vusaha. Ey kulum, sen beni merhametsiz mi zannediyorsun? Sen beni rahmetsiz mi zannediyorsun? Ben hiçbir kuluma, hiçbir kişiye, hiçbir zümreye gücünün yetmeyeceği bir yükü yüklemem. Bunu bil diyor. La yukellifullahu nefsen illa vusaha. Senin götüremeyeceğin bir yükü sana vermem diyor. Yeter ki sen Rabbinden uzak durma. Yeter ki sen Rabbinden Rabbini terk etme. Yeter ki sen Rabbine darılma. Rabbin senin en ufak bir ibadetine, en ufak bir hareketine verecek rahmeti de biliyor, yapacak mağfireti de biliyor diyor. Ve aziz kardeşlerim, Miraç gecesinde son olarak bize inen, son olarak bize inen hediyelerden birisi de şudur. Allah'a şirk koşmadan, Allah'a ortak koşmadan, Allah'a hiçbir şey eş tutmadan ruhunu Allah'a teslim eden bir adam, günahkar da olsa, cehennemlik de olsa o kişinin ebedi cehennemde kalmayacağını, Kalbinde bir hardal tanesi kadar iman bulunsa, ömründe bir defa la ilahe illallah Muhammedur Resulullah dese, ömründe bir defa secdeye varsa, ömründe bir defa Rabbine yalvarsa, Rabbi onu ebedi ne yapacaktır aziz kardeşlerim? Cehennemde bırakmayacaktır. Ama cezasını da çektikten sonra diyor ne yapacaktır aziz kardeşlerim? Cehenneme, şey, cennete gönderecektir. Şimdi aziz kardeşlerim, bu günler muhasebe günleri. Bu günler nefsimizle hesaplaşma günleridir. Bakınız, bir ticaret sahibi olan bir insan, değil mi? Ticareti, ticaret yapan bir kardeşimiz, bakkalı olan bir insan, manavı olan bir insan. Yıl sonunda ne yapıyor aziz kardeşlerim? Gelir ve giderini karşılaştırıyor. Acaba gelir ve giderlerim ne kadar birbirini karşılamış? Ben bu yıl içerisinde kar mı ettim, zarar mı ettim? İşte bu aylarda da bizim muhasebe zamanımızdır. Geçen yıldan bu yıla kadar ne kadar Allahu Teala'yı mesela diyelim ki secde ettim, ne kadar zekat verdim, ne kadar hayır hasenette bulundum, ne kadar iyilik yaptım, ne kadar yoksula yardıma destek oldum, ne kadar yetimi sevindirdim, ne kadar kimsesizlere destek oldum, ne kadar hayvan sokaklarına yardım ettim, onlara bir su verdim, onlara bir ekmek de verdim, yardım ettim. İşte bunlar hesap zamanı. Aziz kardeşlerim, vaazımın sonunda şunu üzülerek ifade edelim. Ve şunu nefsimize soralım Allah rızası için. Ben Allah'ı seviyorum diyoruz hepimiz. Seviyorum diyoruz ama Allah'ın emirlerini ne kadar yerine getirebiliyoruz? Hepimiz şunu söylüyoruz. Biz Hazreti Muhammed Mustafa sallallahu teala aleyhi ve sellemi hak peygamber olarak kabul ettik, baş tacı ettik, sevdik diyoruz. Amenna. Şek yok, şüphe yok. Ama Peygamber aleyhissalatu vesselamın sünnetini ne kadar yerine getirebiliyoruz? Onun sünnetine ne kadar uyabiliyoruz? Hepimiz şunu söylüyoruz. Kur'an bizim kitabımız. Ama Kur'an'ın içindeki emirlere ne kadar uyabiliyoruz? Kur'an'ı hayatımıza ne kadar hakim edebiliyoruz? Kur'an evimize hakim mi? Kur'an hayatımıza hakim mi? Kur'an sokağımıza hakim mi? Kur'an caddemize hakim mi? Kur'an üniversitemize hakim mi? Kur'an okullarımıza hakim mi? Kur'an toplumumuza hakim mi? Bu soruları sormamız lazım ve cevabını bulmamız lazım. Cennet haktır diyoruz hepimiz, değil mi? Cennet hak. Cenneti kazanacak ne yapabiliyoruz? Ne yapıyoruz hayatımızda?
Cehennem haktır diyoruz. Cehennemden uzaklaşmak için, cehennemden kurtulmak için hangi gayreti, hangi çabayı sarf ediyoruz? İşte hesap zamanı aziz kardeşlerim. Bugünlerde hesabını yapan kardeşlerimiz kar edecek, kazanacak ve Cenab-ı Allah'ın rahmetine, mağfiretine gark olacak. Cenab-ı Allah cümlemizin günahlarını bağışlasın. Bu mübarek üç ayları yüzü su hürmetini bizleri kulluğuna kabul eylesin. Hazreti Muhammed'in şefaatine nail eylesin. Cenab-ı Allah milletimize birlik ve beraberlik nasip eylesin. Cenab-ı Allah üç aylarını başta İslam alemine, ülkemize ve bütün insanlığa hayırlara vesile kılsın. Cumanız mübarek olsun. Allah sizlerden razı olsun. Rızan lillahil Fatiha.